Dur. Bak oldu. Hop. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Önceden zaten başlamıştık. Şöyle kapıları kapatalım, çıkalım. Şöyle güzel bir ev yapmıştık arkadaşlar. İşte arbalet gittik. Pillager'ların yanından nöbetçi zırh süslemesi falan filan bir şeyler aldık. Bugün madene inelim bir arkadaşlar. İşte keşfetme falan gidelim bir. Baba Yusuf de izle. Yeni gelenler hoş geldiniz. Evet. Taktik yaparak iniyoruz arkadaşlar. Lan ölüyordum ha. Bu meşale niye bende ya? Neyse. Hava kararıyor. Keşke şey yapsaydık. Bir yatsaydık. Neyse. Bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar biraz ilerledik biz. Hemen şöyle.
Evet şimdi. Çok çabuk kalbimiz tükeniyor ya. Biz zaten pillager'ların hepsini öldürdük arkadaşlar. Benim bir dur bir işim var, hemen şöyle yapalım şunu. Çıkmadı be. Çıksaydı güzel olurdu da. Şunu da ver. Hemen şöyle. Bir saniye şey yapalım. Baltamız yok. Balta yapalım bir tane. Tamam. Sen de gel bize. Evet arkadaşlar. Bir pillager'ların oraya gidelim. Bu kuleyi de kendimize mi alsak? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Kule bizim. Bu ne lan? Kaç. Os. Puşta bak. Oha oha oha. Nasıl vuruyor ya? Hayır hayır. Of, o patladı, çok iyi oldu. Nasıl geliyor? Bak bak bak. Hayır. Oldum arkadaşlar, oldum. Öldüm ya. Çok şey yaptı. Aa, burası da ikinci bölgemiz arkadaşlar evin. Bura adet edevat yeri. Burada yatağımız işte, yatacağımız yer. İşte böyle çok güzel bir ağaç evimiz var. Dur bir yatalım. Şunu kapat. Hemen. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hemen şöyle geri gideceğiz oraya ya. Geldi mi? Ya abi. Olmadı ya. Ben yapacağım onu. Hemen. Şu kapıya gerek yok. Kapı boş işte arkadaşlar. Yayındayız diye yapamıyorum ha.
Ver ver suyumu ver. Su nerede ya? Suyu alamadım. Neyse. Nerede duruyorsa orada duruyor. Dur. Hadi bir yerde dur artık. Alayım ben seni. Durmuyor ki. Hah, aldım. Patla lan hadi. Hadi bakalım. Gidelim. Oha! Nasıl kaçtı? Böyle kaldık ya. Of, dur. Heh. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bugün işte Minecraft'ta hayatta kalma oynuyoruz arkadaşlar. Ben ufaktan başlamıştım zaten. Yayın açayım dedim. Aynen yeni başladım. Şöyle of yemeğimizi de yedik yemeğim. Bak ya bunlar tekrar mı doğmuş? Kaç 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 kaç. Bir tane de burada var. Üstten şöyle geleyim bir koyayım sana. Biri öldü. Kaç. Korkmaya başladım. Şu pillager'ları öldürüp buraya kendimizi alalım. Arkadan da mı vurdu? Nereden vuruyor? Lan! Ya abi! Ölüyorum ya yeter.
Hadi gidelim. Bu sefer ölmeyeceğim ama. Dur bir kalkanı yenileyim. Tam takım gidelim oraya. Geçilmeli derken. Şimdi şunu koyalım, bir kalkanımızı yapalım. Oo, tam da bir tane kalmış. Şunu da at. Lan benim su kovam nerede? Su kovam? Su kovam yok. Geliyorum lan Plazilla. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bekleyin lan siz. Bekle. Bekle, sana çok güzel bir vuracağım. Öl lan kardeş. Dur. Gözü kırmızılaştı. Gel gel gel. Öl lan. Yok be, gecikmeli değil bence yani. Şurada demir gördüm sanki. Lan bir türlü oraya kıramadım. Hı, ver. Hemen. <clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz. 500 abone olmama çok az kaldı arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Geldim lan. Bu sefer orası benim olacak. Öleceksiniz. Canımı fullleyip mi gitsem?
Hadi bakalım. Oh oh. Hadi bakalım. Bak bak bak. 5 kişi, 5 kişi, 5 kişi. 5 kişi bir arada. Geliyorlar mı? Gelin bakalım. Oha! Hayır! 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 Yarım kalp! Yarım kalp! Yarım! Kaç! Kaç! Hayır, full damage yememem lazım. Geliyor. Hayvanlar. Gelin lan. Gel gel, bekleyin siz, bekleyin. Oh, dur şimdi. Plana gel, plana gel. 3 kişi mi oldular? Ah! Albelet düştü. Albelet ne ya? Arbelet düştü. Şimdi orayı biraz hallettik. Ama şunu bir çekelim. Tamam, sen şöyle dur. Öleceğim ya. Güzel bir şeyler ayarladık ama. Hadi bakalım. Basıyoruz yine. Benim okum olsa. Hayırdır ya. Gel gel, sen de gel. Heh, şöyle. Adam online. Hayır. Hadi atacaksan at.
Yes, içeriye girdim. Burası artık benim lane. Ha? Yiyorsa gelin hadi. Deve var. Deveyi almam lazım. Buradan üstüne ok yok ki. Şurası ne ya aydınlık? Üstüne atlayayım mı lan? Canımı doldurayım mı? Geliyorum, beklesin. Şunu da versene bana ya. Hayır. Şunu alacağım. Yok ki hiçbir şeyim. Oha, bunlar ne çabuk bu kadar oldu. Kaç. Burayı ele geçirmeye çalışıyorum da sürekli bunlar çoğalıyor ya. Bunlar anni muni. Gelin gelin sizi suya çekeyim de gel. Sizi bir sudan getireyim de gel. Oh, oh sudan çıkmışlar. Oh, oh, what the... Lan, lan, lan çık yukarı. Yukarı çık. Yukarı geliyorlar. Oh, çekti, çekti. <laughs> Çekti. Korktum, dur. Bekleyin lan siz. Ya ne yapacağım bunlarla ben? Geldiler. Kapatayım mı? Of, aldık onu. Şimdi.
Ya git. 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 Şundan yiyeyim. Oha. Oha. Öldüm ya. Saf. Of ya. Sıkıldık be. Çok zor ya. Çok zor ya. Çok zor ya. Evet arkadaşlar. Gece olmuş. Yeter. Kaç. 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 Kafanı uçarım. Şu ne? Ha.
Evet, yatalım. Creeper öpölmüşüz ya. Bir tek şu başarım almışız. Bu dünya ne şimdi? Yalan mı gördüğümüz? Yanın lan. Evet. Şimdi hadi gidelim. Biraz game mode'dan alışveriş yaptım. Yalan mı gördünüz? Bu ne la, armadillo geldi. Dildo mu ne diyorsun?
Şimdi gelin lan. Şunu bir çekelim. Ya şöyle daha hızlı gideriz ya, dur. Çık git lan. Evet. İşte şimdi gelin lan. Gelin bakalım. Oğlum güne çok deme içiyoruz ya. Ama bu sefer of. Evet arkadaşlar. Hoş geldin Hamza.